Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar başladık. Hardcore değil arkadaşlar. Hardcore'du başka bir gün yapacağım. Oh, güzel bir şeyler var değil mi? Bakalım neler verdi. Hı. Ne lan bu? Ne lan? Ha, kakao. Kakao. Balkabağı sandık zaten veriyor. Elma, elma. Neyse tamam. Arkadaşlar bugün videomuzda oynayacağız. Allah. Ya neyse. Koş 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 koş. Köye gidelim. Neyse koş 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 koş. Neyse yatağı alalım. Koş. Arkasına bakın. Sadakat. Sen? Bunda ne verecektin daha? Ya neyse. Bir tane sarı yatağımız oldu. Gel. Neden bunda hasar şeyi gözükmüyor? Can gitme. O zaman Bedrock'ta öyle, Java'da öyle. Neyse dur. Buna vur. Aa, buna bir şey attığımızda bir şey geliyor. <laughs> Çok güzel. Benim olan şey. Gel. Gel gel. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Kırıldı lan. Sonra bunu vurayım. Üstüne çıksaydım vursaydım. Neyse. Sanki 5 demir verecek. Aa, 5 demir ben biliyorum. İnşallah burada 2 tane olur. Güzel bir şeyler verir demirci. Oo. Güzel.
Hadi git. Sen ne veriyorsun? O keskinlik kaç? 10 zümrüt, neyse. Aa, bir tane demirci daha. Oo. Bunların hepsini alayım. Sandığı da alayım, sandık. Dur, başka bir köye daha gideyim. Belki ileride bir köyü bulurum. Gel lan. XP ver. Heh. Oh. Gel lan. Bunların eski sürümlerinde çakmalarında çok uzakta koyabiliyorduk. Bir de çok yakından, çok uzaktan da vurabiliyorduk. Uzak değil de. Buradan şuraya kadar vurabiliyorduk. Ama onlar bir süre güncelleme aldı. Tadı kalmadı, neyse. Olsun. Bundan yok, çiğdi. Neyse, bundan yiyelim. Arkadaşlar, yakında anket yapacağım. Roblox mu, Minecraft mı, PUBG mi gelecek? Hangisini seçer? Kaç kişi oy aldıysa o videoyu çekeceğim. Arkadaşlar, Roblox'unuz yoksa size söyleyebilirim. Çok kolay. Onun videosunu da bugün çekerim. İlk önce crafting yapalım. Koş. Bir tane de balta. Ne yapıyorsun ya? Anlamayın öyle şey yani, yatak yapacağım.
O alan iç içe girmişler. Bakın bir köy daha çıktı biliyorum. Sanki orada bir tane daha golem var. Çok demir verecekler. Arkadaşlar bunun da bilgisayar sürümü gelmesini istiyorsanız yani Mojo Launcher gibi bir şey istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk shortumu attım. Beğenirseniz sevinirim. La. Bu ne? Hı. Aa, benim eleman burada. Herkesi en sevdiğim eleman. Bunu da yok. Sanki bunu... Aa. Eflatun. Gel. Allah. 1, 2, 3. Gel. Ne konuşuyorlar? Ne diyorlar bunlar? Dur. Kaç demirim var? 12. 5 tane demir var. Ne konuşuyorsunuz? Patır patır. Sen. Hı? Kalk. Hı. Sen ne veriyorsun? Lan sen ne veriyorsun? Lan. Oha lan. Uçuyorlar. Neyse. Aa, kedi. Küçük. Bir tanesinde büyük. Aa. Dur. Bunu uymuşum. Kendime biraz bal kabağı alayım. Belki bir tarla marla yaparım. Arkadaşlar anket 2 gün sonra gelecek. Haberiniz olsun. Dur. 1, 2, 3. Kastı. Bu gerçek Minecraft arkadaşlar. Patatesleri alalım.
Bu şeyi de atayım. Aa, çürük. Yani zehirli. Akşam oluyor, bir yerde yatayım. Bir de bir yerlerde ev yaparım ya da burada. Akşam oldu mu? Yok. Oldu. Yok. Arkadaşlar, arkadaşlarımın kanallarını da bırakacağım. Hoppa. Olmadı. Dur. Çık. Nerede? Balta. Bir güzel bir şey yapacağım. Hoppa. Hasar alacağım. %100 hasar. Çok almayacağım dayı. Lan. Allah Allah. Neyse. Evimizi bir yerde yapalım. Odunları önce kıralım. Normal ev yapacağım. Büyük olmasın. Taş da kıracağım. Ben de bunlardan var. İki tane ağaç daha kırayım yeter. Sonra huş odunu kıracağım. Bir tane tek kaldı. Heh, tamam. Bitti. Koş. Kaç dakika olmuş? 11. 12. Bu burada olsa. Aa, taş. Demir mi oradaydı la? Ha valla demir. Kazma mı vardı? Taş. İlk önce taş devrine geçelim.
Demirden yapmayacağım. Sonra yapacağım. Düştü. Heh. Tamam. Yeter. Bu boş eşyaları atacağım. Domuz sevmiyorum. Rum. Köylü ne alaka? He. Nerede lan? Nerede demircikler? Buralardaydı. Evet, orada. Demircikler. İyi ki buradaydım. Kendime bir su kovası yapmalıyım. Envanteri koru açtım arkadaşlar çünkü bana lazım. Kalkan da yapacağım. Ha, okey. Bir su kovası, bir tane de göğüslük. Bir tane de demir kazma. Oldu. Envanter düzenleme yapayım. Saman da işe yarar. Bu bende kalsın. Yemekler kalsın. Bu burada, şu burada, şu, şu, bu, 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 şu. Sonra acıkırım. Samanları ilk önce yapsaydım. Balık gibi şeyler, demir, obsidiyen. Tamam, fazla kılıcım var. Zırhlar. Böyle düzenle, şöyle, şöyle. Heh. Hoppa. Tamam, maden neresiydi lan? Buradaydı sanki. Evet. Geldik yine.
Neyse samanı koy. Lan samanı bir yere koy. Samanı koy. Koy suya. Suya. Ha. Ya. Bakır golem yerde işe yarar. Gel. Gel. My name is John Cena. Öyle. Bir tane şey var. Çünkü satıyor da neyse. Kazma. Heh. Biraz taş kasalım. Kömür sandım lan. Kömür burada ya. Hoppa. Ya seni. Neyse. Küfür etmek yok. Ben noob. Hop. Oyunu kaç yıldır oynamıyorum. Az kaldı öleceğim. Neyse. Yukarıya çıksaydım ama hileyle çıkamam. Çıksam hile olur. Tekrar hile olur. La Creeper git. Allah razı olsun. Git. Kalkanı. Arkadaşlar ben kalkanı koydum. Neyse. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.